Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Oku, seni yaratan Rabbinin adıyla. Senin yeryüzünde varlık sebebin Allah'a kulluk etmektir. Yapacağın her işin temel amacı kulluğu gerçekleştirmek olduğuna göre hayatın içinde var olan, yaşayacağın her şeyin bilgisini bu temel üzerine oturtmalısın. En basit eylemlerde dahi yaratıcıya karşı farkındalığını ortaya koyman gerektiğini bu ayetten çıkarmalısın. Ayrıca seni yaratan senin Rabbindir. Yani daha yaratılış aşamandan başlayarak her evrede nasıl davranman gerekiyorsa onları sana öğreten ve yaşamanı mümkün kılan O'dur. Yaratıcı Rabbin sana önerdiği hayat senin için en doğru hayat modelidir. Bu sebeple yaratılma standartlarına uygun olmayan insanların önerdikleri hayat tarzı tekliflerine sıcak bakmamalısın. Çünkü onlar seni hem dünyada hem bu dünyanın sonunda yaşayacağın hesap gününde felakete götürür. Seni yaratan ve sana ve yarattıklarına karşı çok merhametli olan Allah, güvenilme konusunda en layık olandır. Çünkü en doğru söz ona aittir.